Merhaba, ben iç mimar Ezgi Gökçe. Bugün Eskişehir Teras Balık'tayız. Size Teras Balık'ın bugün mimari konseptini anlatacağım. Teras Balık, Eskişehir'de bulunan bir balık restoranı. 2019 yılında restore edilme kararı alındı. Buranın en büyük sıkıntısı çok fazla küçük ve basık bir mekan olmasıydı. 140 metrekareden oluşuyordu. Müşteri portföyünün yoğunluğundan dolayı masa sayısını biraz arttırmak istedik ve biraz daha böyle insanlar girdiğinde daha geniş ve ferah bir alana girsinler istedik. Bu yüzden mekanı iki katına çıkardık. Şimdi balık restoranı veya meyhane dediğimizde insanların aklında veya hayalinde ilk oluşan salaş mekanlar veya daha böyle işte mavi tonlarının hakim olduğu o Akdeniz, Ege konsepti dediğimiz mekanlar canlanıyor gözlerinde. Yine bizde de mavi tonları aralarda göreceksiniz. Fakat hani biz bu biraz daha alışılmışın dışına çıkabilmek için biraz daha modernize ettik buranın konseptini. Ve her şeyi kendi atölyelerimizde özel tasarım olarak uygulattık. Çünkü burası böyle biricik bir mekan olsun istiyorduk. Bu da tabii ki mekana daha özgün bir hava kattı. Buradaki aslında amacım şuydu. Bazen böyle bir mekana girdiğimizde enerjisini sevmeyiz. Bu birazcık işte mekanın alanlarının kullanılmasıyla ve renk tonlarıyla alakalı. Burada böyle daha soft renkler kullanmaya çalıştım. Çünkü amacım insanlar buraya girdiğinde o tebessümü yüzlerinde görmekti. Hatta burada da böyle işte mutluluk yükleniyor diye ona bir çağrışım yaptık. Buranın şantiyesi benim mimari hayatımda unutamayacağım şantiyelerden biri oldu. Çünkü çok az bir vaktimiz vardı ve burası aslında iki ayrı mekan. Altında da bir mekan var. İkisini birden restore etmek istedi mekan sahibi. Ama çok kısa bir süremiz vardı. Çünkü işleyen bir yer, müşteri portföyünden çok fazla talep var. Mekanın da bir yandan yenilenmesi lazım. Yeni bir konseptle girmemiz lazım. O yüzden çok kısa bir sürede çok başarılı bir iş çıkardık. Alt katla beraber 40 gün içerisinde 1500 metrekarelik bir alan tasarladık burada. Ben iç mimari projelerimde peyzaj kullanmayı çok seviyorum. Mekanda yaşayan bir şeyi görmek insanlara da çok güzel hissiyat veriyor. Burada mekanın avantajı şuydu. Ön tarafı tamamen cam olduğu için bitkilerin yaşama ortamı için çok uygun bir alanda. O yüzden bol bol peyzaj kullandım. Teras balığın girişinde sarmaşıklardan oluşan bir merdiven sizi karşılıyor. Bu da böyle sanki bir seraya giriyormuş gibi bir hava oluşturmak istedik ve biraz da iç konseptle ilgili size birkaç tüyo veriyor. Çünkü burada çok fazla peyzaj kullandık. Girdikten sonra sol tarafında da küçük bir barımız var. Barda her şey özel tasarım olarak üretildi zaten. Yani ön tarafındaki o balık sırtı seramiklere kadar işte özel seramik atölyesinde yapıldı. Vitrinleri vesaire her şey özel tasarım oldu. Teras balık aslında iç kısımdan, yani bir salon kısmından oluşuyordu. Biz büyütüp iki tane cam kubbe oluşturduk. Buradaki amacım da şuydu. İnsanlar buraya oturduğunda ferah, huzurlu bulabilecekleri bir ortam oluşturmaktı. Çünkü Eskişehir'de deniz olmadığı için biraz daha o Akdeniz Ege bölgesinin havasını bu şekilde yakalamaya çalıştım. Genelde de zaten doğum günlerinde veya özel toplantılarda çok tercih ediliyor bu kubbeler. Tavanımız çok basıktı. 2,70 civarındaydı. Tavanı iki katına çıkardık neredeyse. Sarmaşıklarla yine destekledik. Bu da konsepte bir bütünlük ve kimlik sağladı. Mekanın sol taraflarında peyzaj havuzlarını göreceksiniz. Bunlar biraz bizi açıkçası şantiye kısmında uğraştırdı. Çünkü yalıtımda biraz sıkıntı yaşadık ama onda da çok başarılı olduk. Mekanda da çok güzel bir hava kattı. Girişte yürüyüş alanlarımızda sağ tarafta özel VIP odalarımız var. Oraya da yine bir alkol vitriniyle böldüm. Duvarları biraz böyle neon yazıları ben çok seviyorum. Mekanın 3 farklı yerinde de bu yazılara yer verdim. Burası gerçekten bir fotoğraf çekme alanı oldu. Yani her gelen müşteri burada fotoğrafını çekti, paylaştı. Bu bizi de çok mutlu etti. Mekanın arka kısmını biraz canlandırmak için oraya özel bir sanatçımızdan balık resmi yapmasını istedim. Yine orası da aslında bir fotoğraf çekme alanı oldu. Duvarlarda tamamen doğal taş kullandık, patlatma taş. Yine üzerinde neon bir yazı kullanıldı. Mekanın sonuna doğru tuvaletleri konumlandırdık. Bu kısımda da yine mekanı çağrıştıracak konseptlerle ilerledik. Duvarlarında özel tasarım ürünler kullanıldı yine. İtalyan sıvasıyla ilerledik. Ama tamamen el işçiliğiyle yapıldı. Eskişehir'de bir balık restoranı yapmak, Ege havasını yakalayabilmek benim için çok çok önemliydi. Ben bu kimliği yakalayabildiğimize inanıyorum buranın konseptinde. Çünkü çok fazla özenerek yaptık. Her şeyi özel tasarım olarak ürettik. Benim burayla ilgili bir sloganım var. Burası Eskişehir'in nazar boncuğu oldu. Benim de çok sevdiğim projelerimin arasında yer aldı. Videomuz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.